Ezbere söylemiyorum. altı saatimiz ekran karşısında geçiyor. Televizyon, cep telefonu, bilgisayar. sekiz saat uyuyoruz. iki saat yoldayız. sekiz saatte çalışıyoruz. yirmi dört saat. altı saat. altı saati ekran karşısında geçiren e, insanımız, bizim toplum için söylüyorum, Türk toplumu için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Günde kitaba ayırdığı zaman on altı saniye yıllık bazda böldüğümüzde on altı saniye.
Oo, çok fena.
Güzel okuma saatleri, okuma yarışmaları okullarda. Okuma zevkini e, benim kuşağım, e, altmış sekizli kuşak, e, benim kuşağım okuma zevkini ilkokulda elde etti.
Hı hı. Evet.
İyi öğretmenlerin, yani okul bitse de gidip kırtasiyeme para kazansam, okul bitse de gitsem bahçemi, taşra için söylüyorum, bahçede domates eksem, okul bitse de arkadaşlarla balığa gitsem, okul bitse de mesai bitse de gitsem kahvede bilmem ne yapsam, tenzih ediyorum bu, bu iyi öğretmenleri var, iyi öğretmenler de var ama ama ekserisi öğretmenler buna dönüşmüş durumda.
Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Emlakçılık mı yapsam, bilmem ne mi yapsam. İşte öğretmenleri bu cendereden çıkaracak bir eğitim sistemine ihtiyacımız var.
Evet.
Böyle öğretmenler aileyi de dönüştüren, aileyi de oyunun içine dahil eden öğretmenlerdir.
Hı.
Bu bilinci öğretmenle aile birlikte oluşturuyor ve birlikte şekillendiriyor. Konserve kutusu evlerimizde, kitaba, kütüphaneye yer yok. Hayat şartları çok ağır, faturalara koşturacaksın.
Evet.
Zaman yetmiyor.
Evet.
E ama işte zaman yetmiyor diyen herkes beş saatin altı saatini bir tele, tabii bakın bir dizi, televizyon dizisi, ben bununla ilgili yaz, bir diziyi e, analiz edip bir hakemli bir dergiye makale yazmıştım.
Televizyon karşısında.
E, o diziyi seyretmek zorunda kaldım, sekiz bölümünü.
Hı.
Ortalama dört saat sürüyor. Yani oturuyorsunuz dört saat boyunca e, reklam araları hariç oturup onu seyrediyorsun. dört saat.
Hı hı.
dört saatte kardeşim yani yüz sayfa kitap okursun. dört saatte e, on kitaplık sohbet dinleyebilirsin. Bizim bu zaman kullanımı konusunda, zaman tanzimi konusunda, e, kaliteli zaman konusunda, kaliteli okuma konusunda çok ciddi e, akademik, enstitü bazlı, okul bazlı, aile bazlı, S T K bazlı çalışmalar yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.